Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesine neşe katacak o kadar çok şey var ki.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip gelme zamanı.
Besiktas against Turkey.
Şimdi taraftarların gururla göğüs kabartma zamanı. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği. Gullit serbest vuruş kullanacak. Sarı mı kırmızı mı? Kırmızı. Sanırım bu şartlarda tek seçenek buydu. Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda tehlikeleniyor.
İyi okudu. Etkili bir hamle. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ve müdahale geliyor. Defansın arkasına. Çok yerinde bir müdahale oldu. İleri doğru. Gullit. Oyunu iyi açtı. Gücünü gösterdi. Bale! Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Türkiye karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu. Taraftarın ev sahibi takımdan bir karşılık bekleyeceği kesin.
Ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Substitution for Besiktas, number six, Fernando Torres.
Beşiktaş maça yeni başlamamıza rağmen oyuncu değişikliği yapıyor.
Coming on to replace him is number twenty-four, Xabi Alonso.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Önü açık. Xabi Alonso. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Güzel yakaladı. Adams ön sezilerini devreye sokuyor. Türkiye kısacık süreye iki gol sığdırdı ve iki sıfırlık skorla kontrolü eline aldı. Stoichkov. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Bale, Gullit, büyük şans. Ve yardımcı hakem offside diyor. Bale kurtulmayı başardı. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Stoichkov ilerleyecek bir yol buldu. Stoichkov ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ve müdahale geliyor. Güzel oynadı. İleriye oynamak istiyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Pirlo. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Türkiye için muhteşem bir fırsat. Fark açmak istiyorlar. Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Türkiye büyük bir üstünlük kurdu. İlerlemenin yolunu buldu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Pirlo. Çok önemli bir müdahale. Bale. İki rakip karşı. Bale. Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bu takımıyla yirminci golüydü. Evet, çok klas bir dokunuş.
Akıllıca. Kaleciyi ters köşe yapmayı başardı. Çok güzel.
Gullit! Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı